Peggy three.
Bu videomuzda P E S iki bin on ikide daha da geliştirilen birebir savunma sistemine yakından bakacağız.
In this next video, we're gonna take a look at how improvements have been made to hold up play.
Geçtiğimiz serilerde birebir savunma sistemi bir yandan gamepad'in pas düğmesine basarken bir yandan da oyuncumuza yön vermemizden oluşuyordu.
Konami introduced hold up play or tracking play last year, using the X button and moving the defender in the direction of his own goal.
Bu sene bu sistem daha da basitleştirildi.
The system is simplified this year using the X button and R two.
Sadece R iki tuşuyla birlikte pas tuşuna basmanız yeterli olacak. Yapay zeka otomatik olarak hücum yapan oyuncuyla savunma yapan oyuncunun arasındaki uzaklığı tanımlayıp mesafe koyarak savunma mı yapacak yoksa uygun mesafeye geldiğinde rakibe kayarak müdahale mi edecek, buna karar verecek.
A I will determine if the defender should carry on with hold up play or tackle according to the distance to the ball holder. Releasing the R two button will send the player in for the tackle.
Uygun mesafede R iki tuşunu bıraktığınız anda oyuncu topu almak için rakibe müdahale edecek. Burada rakibe yapılacak olan topu çalma müdahalesinin zamanlaması çok çok önemli.
The timing of the tackle is now key to great defending.
Yeni bilgiler için w w w nokta turkcespiker nokta com adresinden bizleri takip edebilirsiniz.